otuz bir yaşındaki Güney Afrikalı yıldızı geçtiğimiz salıdan beri Türkiye'de. Güneş tutulmasını izlemek için geçtiğimiz salı sabahı sevgilisi Stuart Townsend'le birlikte sessiz sedasız Antalya'ya gelen Theron birkaç gündür de İstanbul'da. İşte ünlü aktristin İstanbul'daki ilk görüntüleri. Sadece Kanal D Haber'in ulaşabildiği bu görüntüler Charlize Theron'a ve sevgilisine ait. Theron sevgilisiyle bir kapalı çarşının girişinde güvenlik görevlisine elindeki adresi soruyor. Kim olduğunu biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Kim?
Evet, Hollywood'da e, büyük bir aktör.
Charlize Theron. Evet. Ne sordu size? O gün siz görevlisiniz. Biraz anlatır mısınız?
<clears throat> Orada ben o gün Köşeler Kapısı'nda görevliydim. E, Hakan Bey'in dükkanını sormuştu kendisi. Ben pek e, telaffuz edemedim ama orada Imperio demişti. Dükkanın ismini sordum. Ben tarif etmiştim.
Ee, İngilizce biliyor musunuz?
Yani çok az.
Nasıl sordu size? Nasıl anladınız?
Ya, Imperio, Hakan, Bush, President falan demişti. Oradan anlamaya çalışmıştım.
Elindeki adres güvenlik görevlisinin de tarifiyle Charlize Theron'u ünlülerin halıcısı Hakan Bey'in dükkanına götürüyor.
Bir bayan benimle konuştu ve yarın halı almaya geleceğim dedi. Cezaevi halısı var mı dedi, Türk cezaevi halısı. Onu sordu, var dedim. E, büyük ölçü istedi.
Aralarında George Bush, Hillary Clinton, Bill Gates ve Demi Moore'un da bulunduğu çok sayıda ünlü ismi halı satan Hakan Evin, Charlize Theron'a da tam dört halı sattı. İşte yine sadece Kanal D Haber'in görüntülediği halılar. Charlize Theron'un aldığı üç Sivas cezaevi halısı da işte şu anda yanımızda. Peki bu halıların özellikleri nelerdir?
Bu halıların özellikleri Türkiye'nin en iyi halılarıdır. Yani bunları bir tank olarak düşünün. Hiçbir şey bunlara zarar veremiyor. Bunlar genelde erkek cezaevlerinde dokunuyor ve erkek mahkumlar tarafından yapılıyor.
Hakan Evin ünlü yıldızın halılar için kaç para ödediğini açıklamıyor. Tek söylediği işte bu muhteşem halıyı olabileceği en yüksek fiyata sattı.
Ama Hereke İpek halı piyasada alsalardı, yani alabileceğiniz, yani görebileceğiniz e, piyasada en pahalı halı, yani piyasada görebileceğiniz en pahalı halı dersem yeterli olabilir.
Ödemeyi nasıl yaptı?
Siyah Amex kartla. Siyah American Express kartla. Bize gelen söylentiler arasında bu halının Irak'tan e, geldiği de var. E, çünkü e, Arap liderleri, Arap başkanları ya da zengin Arapların e, ipek, hereke ipeklerine çok büyük düşkünlüğü olduğu zaten biliniyor.
Bu halının önceki sahipleri araştırıldığında ise halının değeri açığa çıkıyor. Hakan Bey eşi benzeri olmayan bu ipek halının Irak'tan Saddam Hüseyin'in sarayından çıkma ihtimaliyle ilgili kesin bir şey söylemese de aslında satır aralarından bu çıkıyor.
Halıcı Hakan Evin dükkanına gelen tüm ürünlerin fotoğraflarını çekiyor ama Theron'un fotoğraflarını çekmek hiç de kolay olmadı. Türkiye'ye geldiğinden bu yana kendisini itinayla gizlemeyi başaran oyuncu bu kez halıcı dükkanından çıktıktan sonra sevgilisiyle birlikte evinin objektifine yakalanmaktan kurtulamadı. Charlize Theron şu anda İstanbul'da mı, bir kez daha kapalı çarşıya gelir mi bilinmez. Ama büyüleyici güzelliği ve satın aldığı halıların ihtişamlarıyla daha uzun süre konuşulacak.
Yani bayağı güzeldi.
İstanbul keyifli bir fuara ev sahipliği yapıyor sayın seyirciler. Pet Show.